Evet, protesto amaçlı çelengimizi basın açıklaması posta kutusuna koyalım. Var mı posta kutusu?
Tamam.
Tarihi kara lekelerle dolu olan Yunan toprakları birçok katliama da sahne olmuştur. Mora, Tripoliçe, Navarin, Çamerya katliamları en bariz örnekleridir. Demokrasi savaşı verdikleri, verdiklerini söyleyen Yunan politikacılar aslında ülkelerindeki azınlıklara tam bir vahşet yaşatmaktadırlar. Bugün burada toplanmamızın sebebi Yunanistan'ın bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk beş yıllarında kuzeybatısında Çamerya bölgesinde katlettiği binlerce masum Arnavut Müslüman insanı anmaktır. Bu katliamda unut, unutturmadık ve unutturmayacağız.
Abi isim soy. Αν έρθει και στην Ελλάδα, πώς κάποια στιγμή και εμείς δεν μπορούμε να το πούμε. Είναι καλό να υπάρχει και την παρεμβαίνηση.